Keloğlan ve Devlerin Tuzağı bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde büyük dağların, geniş ovaların arasında küçük, şirin bir köy varmış. Bu köyde annesiyle birlikte yaşayan, başında tek bir tel saç bile olmayan ama aklıyla hareket eden bir delikanlı varmış. Adı Keloğlan'mış. Keloğlan neşeli, yardımsever ve bir o kadar da cesurmuş. Günlerden bir gün köylüler büyük bir korkuya kapılmış. Dağların ardında yaşayan devler geceleri köye inip tarlalardaki mahsulleri çalıyor, ambarları boşaltıyor, köylülerin yıllık erzaklarını alıp götürüyorlarmış. Köylüler devlerden o kadar korkuyorlarmış ki kimse onlara karşı koymaya cesaret edemiyormuş. Köy meydanında herkes çaresizlik içinde toplanmış, ne yapacaklarını tartışıyorlarmış. Tam o sırada Keloğlan annesiyle birlikte pazara gitmek için yola koyulmuştu ki köylülerin çaresizliğini görmüş. Yanlarına yaklaşıp "Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsünüz?" diye sormuş. Köyün yaşlı bilgesi derin bir iç çekerek anlatmış. Keloğlan, devler her gece köyümüze inip ne var ne yok alıp gidiyor. Kimse onlara karşı koyamıyor. Aç kalmaktan korkuyoruz. Bunu duyan Keloğlan'ın gözleri parlamış. Öyleyse ben gidip bu devleri alt ederim, demiş. Annesi endişeyle oğluna bakmış. Oğlum, devler güçlüdür. Seni yakalarlarsa ne yaparsın? Keloğlan gülümseyerek, ana, aklımı kullanırım, demiş ve yola koyulmuş. Keloğlan dağları, dereleri aşarak devlerin yaşadığı mağaralara ulaşmış. Burası karanlık, ürkütücü ve devasa büyüklükte bir yermiş. Mağaranın girişinde kocaman kazanlar kaynıyor, devler kahkahalar atarak ziyafet çekiyorlarmış. Keloğlan dikkatlice etrafı gözlemlemiş ve bir plan yapmış. İlk olarak mağaranın arka tarafına gizlice süzülmüş ve devlerin yiyecekleri sakladıkları büyük ambarı görmüş. Burada köylülerin çalınan tüm mahsulleri duruyormuş. Ama devler içeride olduğu sürece onları almak imkansızmış. Tam o sırada devlerin en büyüğü yüksek sesle konuşmaya başlamış. Yarın gece köyde ne var ne yoksa alacağız ve buraya getireceğiz. Bunu duyan Keloğlan hızla bir plan yapmış. Mağaranın girişinde duran kocaman su kazanını görmüş ve içine güçlü bir uyku ilacı atmış. Sonra devlerin dikkatini dağıtmak için büyük bir taş alıp mağaranın arka tarafına fırlatmış. Taş büyük bir gürültüyle yere çarpmış. Devler korkuyla ayağa fırlamış. Bu da ne? Yoksa köylüler mi saldırıyor? Diye bağırmış bir tanesi. Diğer dev gülmüş. Saçmalama. Köylüler bizden korkar, bize saldırmaya cesaret edemezler, demiş devlerin dikkati dağılmışken en büyükleri, boş verin, ben susadım su içeceğim, demiş. Hepsi büyük kazanlardan içmeye başlamış. Kısa bir süre sonra göz kapakları ağırlaşmış, tek tek yere yığılmışlar. Devlerin uykuya daldığını gören Keloğlan hızla harekete geçmiş. Ambarın kapısını açarak içindeki tüm çuvalları ve yiyecekleri birer birer dışarı taşımış. Ama çok büyük bir sorun varmış. Bunları tek başına köye nasıl götürecekmiş?
Tam bu sırada ormanda yaşayan dostları koca bir fil ve güçlü bir ayı yardıma koşmuşlar. Fil sırtına çuvalları yüklemiş, ayı güçlü kollarıyla taşımasına yardım etmiş. Gün doğarken Keloğlan ve dostları köye geri dönmüşler. Köylüler mahsullerinin geri geldiğini görünce sevinç gözyaşlarına boğulmuşlar. Köyde büyük bir şenlik düzenlenmiş, herkes Keloğlan'ın zekasını ve cesaretini konuşur olmuş. O günden sonra devler bir daha köye saldırmaya cesaret edememiş. Keloğlan'ın adı ise yıllarca dilden dile dolaşmış.